Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için niyet ettim. Fal kapattım. Sizler de dileğinizi tutup falınızı dinleyebilirsiniz. Ama öncelikle sizden ricam kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimlerimi açmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ediyorum ve falınıza geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, bu seferki falım aklımızdaki kişiyi e, çok istek geldiği için bunu yorumluyorum. Ve e, yorum yapmayı, like atmayı unutmayınız. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Çok yoğun istek geldiği için aklımdaki kişiyi bakıyorum şu anda. Başlayalım, bismillah. Sıkıntılarınızı atıyorsunuz. Parça parça da olsun. O kadar çok pırıl pırıl düşünceye sahipsiniz ki. O kadar e, aklınızdaki kişiyle ilgili çok güzel gelişmeler olacak. Heyecanlar yaşayacaksınız. Böyle e, dalga dalga heyecanlar olacak. Ve öyle bir kalbiniz heyecanlanacak ki aklınızdaki insanla ilgili çok güzel gelişmeler olacak. Ve o kişi sizi bir şekilde e, etkili, etkileyecek gözüküyor. Çünkü sizin aklınızda düşünüyorsunuz, ediyorsunuz, onu çok e, düşünüyorsunuz. Aşırı derecede yoğun e, dilekleriniz var, arzularınız var, istedikleriniz var. Onunla ilgili çok güzel gülücükler, yeşil ışık yakacak size aklınızdaki kişi. O kadar ki ferahlayacaksınız. Çünkü e, sanki böyle onunla ilgili gelişmeler olmayacakmış gibi geliyor size. Sanki böyle e, sizinle ilgilenmeyecekmiş gibi geliyor. Ama belli ettirmese de sizinle çok çok ilgili, alakalı ve gözleri sürekli sizin üstünüzde gözüküyor. O kadar ki düşünce açısından e, ve istediği şey açısından e, kalben sizden çok çok etkilenecek ve yavaş yavaş size sıcaklıklar hissedecek ve o samimiyet, o iletişim, o enerji, o elektriği alacaksınız birbirinizden. Siz zaten o düşüncedesiniz ama karşı taraftan da o, o şekil tepkiler gelecek, o şekil algılamalar gelecek ve karşılıklı birbirinize karşı enerjiniz o kadar yüksek olacak ki pırıl pırıl olacaksınız. Yattığınız yerde hayallemişsiniz, böyle hayalini kurmuşsunuz. Bu hayalleri gerçekleştirme fırsatı bulacaksınız. Çünkü çok yürekten dua etmişsiniz. O insanın sureti, yani suratı sürekli aklınızda, beyninizde. O kadar çok sizi derinden etkilemiş ki aklınızdan çıkaramıyorsunuz.
Ama o kişiden de sinyaller gelecek size. Ve e, enerjiler gelecek size. Siz de bunu hissedip böyle bir şekilde aklınızdaki insanla birlikte bir adımlar atacaksınız birbirinize karşı. O kadar çok çağrışımlar, o kadar çok e, çekimler olacak aranızda. Ve çok çok da güzel mutlu olma fırsatı yakalayacaksınız. Biraz mücadeleyle, biraz uğraşla bu e, fırsatı çok iyi değerlendireceksiniz gözüküyor. Özellikle kalabalık bir ortamda çok güzel zaman geçireceğiniz ortamlar olacak. Ve siz de böyle bir enerjik, bir heyecan, bir coşku yaşayacaksınız içinizde. O yüzden bu coşkuyu durduramayacaksınız resmen. E, ikinizin de birbirinize karşı olan enerjisi, etkisi gayet de yüksek gözüküyor. Ve ikiniz de birbirinize e, böyle nasıl desem baka kalıyorsunuz. O bekliyor ki sen adım atasın, sen bekliyorsun ki o adım atsın. Böyle bir e, çağrışımlar içerisindesiniz ama bir şekilde ortak bir yerde buluşup ortak bir noktada birbirinize karşı hislerinizi, duygularınızı açıklayacaksınız gözüküyor. Ve çok da güzel, çok da mutlu bir hayat mücadele yolu sizi bekliyor gözüküyor ve çok mutlu olacaksınız gözüküyor. Çünkü kalpleriniz birleşecek ve o kadar da ferahlayacaksınız gözüküyor. Çünkü öyle bir gelişmeler olacak ki hayatınızda, aşk hayatınızda özellikle, özellikle düşüncenizde, aklınızdaki kişiyle ilgili çok güzel ilerlemeler olacak ve yüzünüz resmen gülecek, aydınlanacak. Çünkü üstünüzdeki sıkıntıları, her şeyi atma fırsatı buluyorsunuz. Bulacaksınız ve çok çok da mutlu olacaksınız gözüküyor. Özellikle aklınızdaki insanla birlikte. Parça parça da olsa yok ediyorsunuz. Çünkü yavaş yavaş e, birbirinize yaklaşacaksınız gözüküyor. Ve o kadar da heyecanlı, o kadar da enerjik olacaksınız ve bu konuda çok çok da iyi olacak sizin için. Çünkü aklınızdaki kişiyle aranızda mesafe var sanki. Böyle bir mesafeler var ama bu mesafeler sizin birleşmenize e, engel değil. O yüzden de hiç endişelenmeyin. Hiç kafanıza takmayın. Çünkü çok güzel yakın geleceğinizde öyle bir ortam oluşacak ki o kişiyle kavuşma, buluşma zamanı bulacaksınız, fırsatı bulacaksınız. Ve bu fırsatı çok güzel değerlendireceksiniz gözüküyor. Yani aranızda ne kadar mesafe de olsa, uzaklık da olsa ya da birbirinizden çok fazla haberiniz de olmasa bir şekilde aklınızdaki kişiyle ilgili adımlar çıkmış, ayaklar çıkmış ve bu adımları yavaş yavaş da olsa birbirinize karşı atacaksınız. Ve o kadar parlayacaksınız ki çevrenizdeki insanlar hayranlıkla bakacak size. O kadar ki mutlu olacaksınız.
Çünkü e, güneşin yansımaları üzerinizde, bunun da anlamı sıcak bir gelişme, sıcak ortam ve e, enerji gücünüz o kadar sıcak olacak ki o sıcaklık ikinizi birbirinize çekecek. Ve birlikte olma şansı yakalayacaksınız ve çok da mutlu olacaksınız. Çünkü güneşin suratı gülüyor bir şekilde gözüküyor. Yani güneş yüzünüze gülmüş ve sizin de ruhunuz, içiniz o kadar ferahlamış gözüküyor. Pırıl pırıl oluyorsunuz. Öyle bir döneme geçiyorsunuz. Gözler üzerinizde sürekli. Çevrenizde çok gözler var. Ama siz hedeflerinizi tek tek ulaşacaksınız ve mutlu olmayı başaracaksınız gözüküyor. O kadar ki ferahlayacaksınız, o kadar ki cıvıl cıvıl oluyorsunuz. Çünkü aşk hayatınız her şey yerli yerine oturacak ve duygularınızı, düşüncelerinizi birbirinize aktaracaksınız. En önemlisi de sevdiğiniz insan, aklınızdaki kişi sizin sevginize, sizin e, hislerinize yanıt verecek. Bu yanıt da sizi o kadar çok mutlu edecek ki içiniz çok heyecanlanacak ve çok da iyi olacak. Çünkü tertemiz oluyorsunuz ve atınız çıkmış. At da murattır. Ve bu at üç vade sonra gerçekleşecek ve bu muradınızı yaşayacaksınız. Ve bu murat da size çok iyi gelecek, bu atlar özellikle. Çünkü göremediğiniz şeyleri görme fırsatı bulacaksınız. Kendinizi bir şekilde aklınızdaki kişiye göstereceksiniz görünüyor. Onun ilgisini çekmeyi başaracaksınız. Onun ilgisini çekmeyi başardıktan sonra zaten her şey çorap söküğü gibi gelecek. Ve her şey çorap söküğü gibi ilerleyecek. Bu da sizi çok çok mutlu edecek gözüküyor. Geçiyorum fincanın alt tabağına bakalım. Çok duygusal, çok hassas bir dönemdesiniz. Kafanıza takıyorsunuz her şeyi. Ama çok çok böyle üzülmeyin. Çok da böyle kendinizi yıpratmayın. Çünkü e, bu sıkıntılar baktığınız gibi de böyle akıp gidiyor. Ve sıkıntılarınızdan kurtulacaksınız. Tam zirveye, tepeye çıkıyorsunuz. Tepede de at var. Muradınız olacak. Çünkü at murattır. Çok dua ettiğiniz, çok yürekten istediğiniz iki tane dileğiniz. Çünkü niyetiniz bu fincana niyet etmişsiniz. İki tane niyetiniz var. Kalben çok sıkılmışsınız. Sıkıntılı bir kalp görünüyor. Ama bu sıkıntılı kalbi yakın bir zamanda temize döndürmeye fırsat bulacaksınız. Ve çok çok da mutlu olacaksınız. Çünkü aklınızdaki kişinin adımlarını göreceksiniz. Size karşı olan duygularını, size karşı olan e, ilgisini göreceksiniz. Bu da sizi çok çok memnun edecek gözüküyor. Özellikle beş kişilik bir ortamda sıkıntılı bir olaydan kurtulup temize döneceksiniz. Ondan sonra aklındaki kişi sana adımlar atacak.
Ve seni mutlu etmeyi bir şekilde başaracak. Çünkü kalbin çıkmış, heyecan dolu. Önce bir sıkıntılı kalp çıkmış. Sonra ferahla tertemiz bir kalp çıkmış. Bunun da anlamı sıkıntıdan feraha ve dualarınızın gerçek olmasının anlamına geliyor. Ve bunun mutluluğunu, huzurunu yaşayacaksınız. Özellikle bir kişi aracılığıyla aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle aranız çok güzel olacak. E, hislerinizi birbirinize aktarma fırsatı bulacaksınız ve çok çok da iyi olacak. Mutlu olacaksınız sonuçta. Çünkü hedeflerinize ulaşıp rahat bir nefes alıp şükredeceksiniz. Böyle bir görüntü var. Bakın parça parça zaten yok edeceksiniz sıkıntılarınızı. Dışarıda bir hasta var yalnız. Bu hastanın da haberini alıyorsunuz. Dışarıda kalmış bu hasta. Ve e, hastalığı da sıkıntılı bir şekilde devam edecek. Buna birazcık üzüntülük var. Hüzün var. Ama dışarıda kalmış. Bu haneyle ilgisi yok. Dışarıdan tanıdıklarınız olabilir. E, çok yürekten istediğiniz iki tane dileğiniz gerçek olacak. Ve e, sevdiğiniz insanla aranız çok iyi olacak. Ama dışarıda hasta var. İki vade sonra bu hasta haberini alıp biraz etkileneceksiniz gözüküyor. Özellikle bir bayanın sizin için çok dua ettiğini görüyorum. Ufak tefek boyu var. E, orta kiloda bir bayan. Bunun dualarıyla çok güzel yerlere geleceksiniz. Çünkü hayır duası peşinizden eksik olmuyor. Olmayacak da ve e, bu da size mutluluk verecek. E, ve aşk hayatınız o kadar güzel olacak ki sıkıntılarınızı size unutturacak. Mutlu bir şekilde ilerlemeler olacak ve çok da güzel uyum sağlayacaksınız birbirinize. Çünkü ikiniz de birbirinizi anlayacaksınız ve çok çok da değer vereceksiniz. Gönül bağınız da çok yüksek bir derecede bağlı gözüküyor. İkinizin birbirinize. Aklınızdaki kişiniz, kişiyle ilgili. Kem gözler de var, bakanlar da var, çekemeyenler de var ama bunlar dışarıda kalmış. Size hiçbir etkileri olmayacak ve dışarıda kalmışlar. Etki yapamayacaklar. Üzgün bir erkek suratı görüyorum. Çok üzgün. Çok duygusal ama bu yönden bu duygusallığını yok edecek ve yavaş yavaş da e, temize dönecek. Böyle bir kişi de görüyorum. Yalnız dediğim gibi dualarınız kabul oluyor. Çok mutlu olmayı başaracaksınız ve muradınız gerçekleşecek. Böyle bir görüntü var. Ve e, balıklarınız gayet de güzel. Dört tane de balığınız gelecek.
Dileğiniz ağır ağır gitse de temiz olacak ve gerçekleşecek gözüküyor. Ağır ağır gidiyor ama iki tane dileğiniz gerçekleşecek gözüküyor ve bunun mutluluğunu, bunun huzurunu yaşayacaksınız. Bugünkü fal serimin sonuna geldim. Arkadaşlar, fal yorumlarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup gönderilerimi beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.